Merhaba arkadaşlar. Bugün top ve su challenge yapacağız.
Ama arkadaşlar bir dur.
Topu suyu.
Ama arkadaşlar daha çok da challenge'ımız olacak. Bu arada videoyu ve kanalı beğenmeyi unutmayın. Ve like etmeyi unutmayın. Haydi turumuza geçiyoruz. Bakalım. Geç. Top. Görüyorsunuz top. Top. Biraz gör, görmemiş olabilirsiniz. Ben başlıyorum.
Yeah.
Aa! Bu arada durdu. Aa! Durmadı.
Arkadaşlar şu anda burada ben yeniyorum.
Yeniyorsun. Sıfır sıfır da arkadaşlar. Durdu mu? Durdu mu? Yok. Durdu mu? Durdu mu? Bu arada arkadaşlar yarın bizim üç B ile maçımız olacak.
Ama onlarda Semih Kılıçsoy var.
İnşallah. Yenersek size yarın bildirim atacağım. Atamadı hiçbirine. Semih Kılıçsoy. Gel. Gel gel.
Azıcık zorlaştırıyoruz.
Durdu mu? Hayır. Durmadı arkadaşlar. Durmadı, durmadı, durmadı. Değil arkadaşlar. Son anda tutuyorum. Arkadaşlar Alp'in yaptığı resmi.
Yes.
Hayır. Duruyordu. Artık ikişer hakkımız var.
Düştü.
İki.
Yollardan
İki iki artık.
Son bir hakkım.
Hayır. Hatta üçe düşer. Üçe düşer.
Aa be. Son bir. Arkadaşlar Alp bana herhalde kıskandı.
Üç. Hadi. Bu arkadaşlar bir şey gelsin. Uf, arkadaşlar için düz durdu.
Ay Show T V'de.
Arkadaşlar bu challenge'ımız bitmiş durumda. Bunun sonra devam ediyoruz.
Ne yapalım?
Şişeyle alakamız kalmadı. Onu buraya koyuyorum. Şöyle bir görün. Bunu koyuyorum. Şimdi sıra maçta.
Arkadaşlar ben onu heyecandan çal.
Sıra maçta. yirmide bitiyor. Onda mola beş dakika. yirmide bitiyor. Başlıyorum. Başlıyorum. Ve başladım.
Ne yapacağız?
Maç yapıyoruz. Ve maç başladı. on dakika yirmi.
Ay benim kalamara şura. Şura.
Yok, oraya benim. Oraya benim.
Ay maça başladı durumda ve kaleci attı topu ve bir sıfır. bir sıfır. Ve bir direkten dönüyor.
Ya direkt.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ne yapmıştık? Bilmiyorum.
Gol!
Gol mü?
Evet attım ay.
Yoruma yazın gol mü değil mi diye. Ben göremedim.
Gol. Ya basit kardeş. Ya abi ya.
Kaleci.
Gol.
Kaleci son anda yiyor.
Kaleciyim oğlum.
Voleye kalkıyorum. Uf, dışarı geliyor. Bu arada on dokuz Mayıs'tı. Nasıl geçtiniz? Nasıl geçti?
Ve gidiyor. Kafa. Kafa.
Dur bir. Dur bir.
Dur kafa atacağım.
Alp gitti. Alp gitti. Alp üçü de atıyor. Üç sıfır.
Üç, bir, Üç, bir.
sıfır. Üç sıfır. Üç bir. Üç
Üç, iki. Attım ki.
dört iki. Dört iki. Dört üç. Dört. Arkadaşlar gol mü?
Oha!
Oo. Oo. Ayağıma vurdu arkadaşlar.
Ah!
Ya siz görenler gördü.
E sen vurmadın mı?
Ayağıma vurdu arkadaşlar. Görenler gördü.
Kaç kaç?
Ve arkadaşlar beş üç.
Beş. Yok başlı. Hayır iki saniye.
Ah, ah.
Maça devam ediyor.
Kırmızı kart ve penaltı.
Ne? Ya abi ya.
Donuma vuruyorsun.
İpime vuruyor.
Donuma vurursa niye?
Ya ama ya beş dört. Altı dört.
Ve gol geliyor.
Tutuyor.
Donuma gidiyor.
Gol.
Değil. Çık. Ve çıktı. Çıktı ve
Anlıyor musunuz?
Alp başlıyor.
Aa, ya çıktı ya.
Çıkmasaydın.
Çıktı, çıktı, çıktı.
Çıkmasaydın ve gol. Yedi geliyor.
Ya çıktı Allah'ım.
Yedi geliyor.
Geri döneceğim. Bir, yedi beş.
Ya arkadaşlara bir şey diyorum.
Ya, ya penaltı ya.
Aa, gol.
Vuruyor.
En-Nesyri.
Ya, ya, ya çıktı ya.
Kendi çünkü oyunun kurucusu.
Evet.
Videoyu ben kurdum. İstediği ben herkes istediği her şeyi yapabilir arkadaşlar.
Ya. Ya arkadaşlar benim abi artık delirdi de. Gol. Direkt gol.
Bu ne?
Ondan çıkarttım ya. Ben bunu satacağım. Bunu on bin T L.
Arkadaşlar Batu'nun kalemine bakın.
Ay bu senin kalemin.
Evet yalan söylemeyin. Evet arkadaşlar.
İstediğimiz her şeyi yapabiliriz mesela. Gol.
Evet arkadaşlar.
Ay vallahi video çekemiyoruz seninle.
Videomuzun sonuna. Evet arkadaşlar.
Ya ay.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz.
Ya ay.